Seni bizim prodüksiyondan arkadaşlar mı getirdi buraya? Yo. O, o, otobüse geldik biz. Açın <laughs> dokun. yarışmacı mı? Şaka mı? Bu ne bu? Bir yarışmacı mı? Hadi canım. Yarışmacı mı hakikaten? He? Yarışmacı mı? Evet. Evet mi? Baksana adam abi. Doktor var mı aramızda doktor? Nereden geliyorsun? Bakırköy'e. Bakırköy mü? <laughs> Neyi komik ben anlamadım ki. Ney komik? Peki, Peki bu akşam nasıl bir şey yapmayı düşünüyorsun? Arabes şarkı okuyacağız. Şükrü abi at yapıyı yapıyor. Ben de üzerine arabes şarkı okuyorum. Değişip bir Peki. Ee, heyecanla seni bekliyorsun. Başlayalım. Tamam. <laughs> Belki de dilimden bu şarkı düşmez Dilim söylese de gönlüm vazgeçmez Aşkım yıllardır ben yokluğuna bir tek dilim var, mutlu yeter. Allah'tan şarkı güzeldi de yani <laughs> biraz dinledik. Yani daha ne kadar daha seni seyretmemizi bekliyordun mesela? Sana kim? Ben mi? O, kim? O mu ben mi? Kim? Senin diyorum kulaklar ağır mı işliyor? <laughs> Yo normal ikimiz de kulağı normal. Normal. Yaklaş biraz abi bize. Yeter o kadar. Sen, sen taktın bana ya. Abi vallahi sen taktın bana ya. Sen mi dedin? Bana mı dedin? <laughs> sen de, de bende mi oldu? Sen ne dedin sen? ...koparırım o memelerini ha sonra. Ah. Ah. Şimdi değişik bir insansın... Ha? ...bence. Şey? <laughs> sol elin diyor, nerede diyor, sol elini soruyor. <laughs> evet Ali abi... E, ...istersen öyle mı geçelim? bir şey yorum yapacak mısınız? Yorum mu? <laughs> Öyle bir yorum var mı? Yok. Tamam oylamayı içelim Ali abi. Ben yıldızlı hayır. Hülya. <laughs> hayır. Ben de hayır diyorum. Senin üç hayırlı uğurlu.